Ve selam. Ya bir işim, bir planladığım şey tam vaktinde olsun ve tam olarak hiç aksilik çıkmadan yürüsün. Dişimi kıracağım ve bir tanesini kıracağım. Neden? Hemen gösteriyorum. Evet. Dünya Kadınlar Günü bugün sekiz Mart. Dünya Kadınlar... Neden attın ki kendini? Dur, bunlar zarar görmesin. Dünya Kadınlar Günü'nüzü kutluyorum efendim. Kimlerin? Kadınların. Çünkü Dünya Kadınlar Günü bugün. Ve apar topar bugün bir de değişik değişik de giyindim. Apar topar kliniğe gidiyorum. Çiçeklerimizi vereceğiz. Vildan'a, Senem'e, Sevgi'ye ve Gözde'ye. Dört kişinin çiçeğini teslim edeceğim ve, ve size özel şekilde sizin nezdinizde onların Dünya Kadınlar Günü'nü kutlayacağım. Ondan sonra da hatta bir şey planlıyorum. Aslında biz zaten her Dünya Kadınlar Günü'nde bir şekilde zaten kadınlarımıza bu arada sekiz Mart değil, biz üç yüz altmış beş gün boyunca nasıl değer vermemiz gerektiğini biliyoruz ve veriyoruz da. Hatta ve hatta yıllardır bıkmadan usanmadan paylaştığım bir tane fotoğraf var. Kendi tasarımım. Buyurun onu izleyelim. Tane tane okumanızı istiyorum. Ekrana geliyor şimdi. Ondan sonra konuşmaya devam edeceğim ben. Evet, hepsini okuduğunuza göre şimdi gelin. Orada iki tane veteriner hekim var. Sevgi ve Gözde. Sevgiyle ve Gözde ile kadın veteriner hekim olmak hakkında gelin bir konuşalım. Şimdiye kadar nasıl zorluklar yaşamışlar, bir onları gözler önüne serelim.
İçinde olan bazı şeyler var. Gerçekten DoBiDa bu konuda sesimizi duyurabildiğimiz, ben gibi, ben hayatta başarı tarafına adım atmış, imza atmış taraftayım. Ama bugün bir ev hanımı, koca bekleyen bir genç kızımız hala evde ve bunlara cevap veremiyor. Ama onun içerisinde o kadar güzel dünyalar var ki en azından onların dili olabileyim. Onun için istiyorum bu hakkı senden.
Haydi gidelim artık, yoruldum. Bakın kamerayı onlara doğru çevireceğim. Bir kadının yüzündeki çiçek aldığındaki gülümsemeyi görmenizi istiyorum. Tabii arabayı kilitlemezsek de hırsızların yüzündeki gülümsemeyi ben göreceğim. Kamerayı size doğru çeviriyorum. Aha, maskeyi takmayı da unuttuk. Neyse, uzakta dururuz. Şöyle yandan gidelim. Kimse görmesin.
Allah'tan kalabalık da yok. Az önce deli gibi tıklım tıklım doluydu burası. Hop. Merhabalar efendim.
Aa, Kadınlar Günümüz. Teşekkür ederim.
Şöyle buyurun.
Hepsi mi benim? <laughs> Aa.
<laughs> Elini öpeyim mi? <laughs> Kadınlar Gününüz kutlu olsun efendim.
Teşekkür ediyorum. Ne kadar
Metincim.
kibarsınız.
Ay evet.
Kadınlar Gününüz kutlu olsun efendim.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Üstümü aldı gözünüz.
İçeri gidiyorum. Aha.
<laughs>
Bu arada sizlerin de Kadınlar Günü kutlu olsun. <laughs> Şu size ait.
Burada bir tanesi farklı.
Evet, şu size ait hanımefendi.
Ben torpilliyim galiba.
Evet, o çocuk torpiliniz.
Vay. Çok teşekkür ederim.
Denizden, güneşten ve benden diyelim.
Çok teşekkür ederim Doruk Bey.
Gözde nerede?
Gözde Hanım içeride operasyonda.
Gözde'yi bulalım. Aa, operasyonda çiçek vereceğiz.
Hepimizin olsun. İyi ki varız. <laughs> İyi ki varız.
Ya o ne?
Gül.
Ne gülü? <laughs>
Dur, o, ben gel. Ha, operasyon başlamamış ki. Çocuğu temizliyor.
Yok daha hazırlık.
Buyurunuz efendim.
Bize mi efendim? Çok naziksiniz.
Evet efendim. sekiz Mart Dünyalar Günü. Dünyalar Günü.
Teşekkürler.
sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü kutlu olsun efendim.
<laughs> Teşekkürler.
Sizi işiniz bittikten sonra özel olarak alayım.
Emekçi Kadınlar Günü, bunu da çekersiniz. <laughs>
Evet, kolaylıklar diliyorum ve bunun hakkında da konuşmak için içeri alacağım seni.
Olur, tamam.
Seni ve sevgiyi, kadın veteriner hekim olmayı bir konuşalım. üç dakika konuşsanız yeter, montaja vaktim yok.
Konuşalım. Pekala.
<laughs> Ama anlatmanızı istiyorum. Sen işini bitir gelirsin.
Tamam.
Teşekkür ederim Doruk Bey, bana da mı aldınız?
Sen yersin onu. <laughs> Evet, bu da annemin. Bunu odaya koyalım. Sevgi Hanım.
Buyurun.
Merhabalar efendim.
Merhabalar.
Aha, dediğim gülücük buydu işte.
Ya çok mutlu oldum.
Bir tanesini Deniz aldı, bir tanesini Güneş aldı, bir tanesini ben aldım.
Ağlayabilir miyim? Ağlayabilir miyim?
Hoş, şunlardan çiçek beklenir mi bilmiyorum ama.
<laughs> Arkadaşlar.
Ee, hadi içeri geçelim.
Şöyle.
Kadın veteriner hekim olmak konusunu konuşalım.
Evet.
Yok, içeri geçecekmiş gibi yapacağız zaten. Ben geçmeyeceğim şu an. Şu an numara yapıyorum. Birazdan geçelim. Ben şu an burada kesiyorum kamerayı.
Tamam. Çünkü emekçi kadınlar olarak ben şu an hala mesaideyim ve operasyona gireceğim.
Ha, sen mi gireceksin oraya? Peki, tamam. Güle güle o zaman.
Onun için birazcık bekleteyim. Olur mu?
Tamam. O zaman ben montaja giriyorum. Seni de bekliyorum.
Tamam.
Bu arada neden gül? Gül ucuzdu. <laughs> Tabii ki değil. Yani ee, versem üstünde verirdim. Bunu herkes biliyor. Ama şu var. Zaten sonunda videonun anlayacaksınız benim cümlelerimle. Ki anladınız da az önceki yazıyla. Kadınların değerini bilmeyen bir toplum gelecekte körelmeye mahkumdur. Bu kadar. Haydi şimdi Sevgi'nin ve Gözde'nin konuşmalarına geçelim.
Fotoğraf mı çekeceksin?
Evet.
Beni de çekin abi. Şey, kafam görünmezse çaktırmayın.
Şu...
Hocam yaz mı geldi?
Ya şöyle istiyorum ki sizi şöyle tepeden
Evet.
Ama işte onun için
Tamam.
çekeyim.
boy lazım. Ben de.
Ne? Neler oluyor?
Heh,
Gelin kızlar gelin.
Bu adamlar nereye bak?
ya yay haline gel.
Nereye bakacağız? Hangi deliğe?
Bence samurayla çolağı da alalım.
Siz
<laughs> Herkes başka bir yere baksın.
Onlar da kız.
tam halka gibi olun şöyle. Vildan sen de gel şuraya.
Tamam, ben burada ortada Ben, ben şimdi görmemiş gibi gösterin ya.
Çiçeğim çıkıyor mu? Oldu mu? Böyle
Ben gözüme gözüme sokuyorum.
Ee, yanaşın, yanaşın.
Daha ne kadar yanaşalım?
Sosyal mesafe ona...
Ya şunlar benim sinirimi bozuyor.
Hepiniz değil çünkü.
<laughs> Şu arkadaşlar.
Üşüdünüz mü?
Çok soğuk.
Evet.
Charlie Chaplin mi yapıyordun arkada?
Çolak buraya gel.
Ve
Instagram'a koyacağım.
ve Gözde Hanım'la beraber sandalye varmış gibi yapayım şöyle. Zaten çok uzun
Şurada komodinimiz var.
ee, zaten çok uzun vaktim yok. O yüzden kısaca e, bir kadın veteriner hekim olarak neler yaşadın? Bunda bir buraya gelirken bir zorluk yaşadın mı? Yaşamamış da olabilirsin bu arada.
Yaşamamış var mıdır acaba ya?
Ha bak güzel oldu.
Aynen.
Çünkü şunu kastedecektim. Yaşamamışsan yaşamamış insanın bulunduğu yeri söyleyecektim.
Yaşamamışsan olmamışsındır diyorum.
Öyle diyorsun.
Aynen. <laughs> Yani şu şekilde öncelikle klinisyen veteriner hekim olarak gerçekten birçoğumuz gece nöbetleriyle bu işe başlıyor.
Neler var? Özel olmayan,
Ve hangi semt olursa olsun, Ayrancı, Dikmen, hani Ankara için konuşuyor olursak semt alakalı değil, gece on ikiden sonra her türlü insanla muhatap olmayı göze almanız gerekiyor. Tatlı dille davranmanız gerekiyor ama aynı zamanda hani kadın olarak çok dik durmanız gerekiyor. En ufak bir hani pas verdiğinizde karşı taraf bunu çok iyi kötüye kullanabiliyor. Tacizi, ben sözlü tacize uğradım şahsen. Hani sarhoş bir beyefendi gelmişti nöbetime. Hani üstüme yürüdü. Hani sarhoşa da yapacak bir şeyiniz olmuyor. Ne diyebilirsiniz ki? Hani o yüzden, e, o şekilde şeyler yaşanılabiliyor. Hani her şeyi göze alıp özellikle gece klinisyen hekimi olarak ilerlemeniz gerekir. Onunla alakalı bir de ben birkaç sıkıntı yaşadım onunla alakalı. Hani kadınlıkla ilgili sözlü taciz vesaire. Bir de bunun şey boyutu var. Çiftliklerde çalışan kadın veteriner hekimler. Hani çoğu kocası yoksa şayet aynen kale almıyorlar sizi.
genelde erkek olduğu için zaten oradaki veteriner hekimlerin.
Hani bir hani veteriner hekim gibi bakmıyorlar. Zaten onların gözünde genelde baytar ya falan oluyor hani.
Bir saygı statüsünde.
Evet. Kırsal kesim zaten veteriner hekim değil, baytar diyor.
Aynen. Bir de hani kadın olduğunuzda lafınızı dinlemiyorlar. Hani teşhisinizi gayet güzel bir şekilde koyuyorsunuz, dik duruyorsunuz ama hani seni dinlemiyor. İlaç kullanman gerektiğini söylüyorsun, anlamıyor. Bu da ciddiye alınmamakla alakalı. Hani sanki kadın veteriner hekim olmaz, beceremezler. Hani elinin hamuruyla derler ya. Hamurla alakası yok yani. Bununla alakası var bazı şeylerin ama insanlara bunu anlatmak biraz zor. Zihniyeti değiştiremiyoruz maalesef.
Değiştireceğiz. Umutlu konuşalım şu an.
Yani evet, değiştirmek bizim elimizde, bizlerin elinde. Ama onun dışında bu şeyi de mesleki tatmini de çok fazla. O yüzden ben memnunum bulunduğum yerden. Ama dediğim gibi buraya gelene kadar çok fazla şey yaşıyoruz hepimiz. El ele olmayı bilmemiz gerekiyor. Hep şu sözü çok severim yani birimiz güvende değilsek hiçbirimiz güvende olmayız kadınlarla alakalı. Hani birbirimize destek olmamız gerekiyor ve bu açıdan erkeklere de çok büyük pay düşüyor. Hani el ele tutuşup kol kola yürümeyi öğrenmemiz gerekiyor her meslek dalında. Bu sadece veteriner hekimlik alanında değil. Hani okuyoruz, bizde çok var sağlık çalışanlarına yapılan şiddet, üstüne yürüme, hani silahlı saldırılar her gün okuyoruz. Yani bunların olmaması açısından el ele kol kola olmayı sürdürmemiz gerekiyor. Bu zihniyete erişmemiz lazım.
Teşekkür ediyoruz. Son bir cümleni almak istiyorum. Peki ne olması lazım bu ülkede? Çünkü bu sorun üç yıl önce de vardı, on üç yıl önce de, yirmi yıl önce de, otuz yıl önce de vardı. Nerede ne değiştirilmeli ki bu soruna sadece senin çözümün? Çok felsefik bir şey olmak zorunda değil.
Yani kadının yeri olmalı olduğunu düşünüyorum. Mesela şey çok hoşuma gitmişti benim. Ee, benzin istasyonlarında pompacılar olur ya, birkaç kadın pompacı gördüm. O benim çok hoşuma gitti. Hani bu tarzda kadının o figürünü her yere koyarsak, e, mesela Ukrayna'da şey görmüştüm. Ee, tren süren kadın. Çok bir etkilemişti beni mesela.
Hı hı.
Yani bu tarzda kadınları böyle toplumun içine her yerine yerleştirirsek bir süreden sonra normalleşeceğini düşünüyorum. Aa, bunu kadın da yapar mı? Algısını yıkıp tamamıyla bizi her alanda aa ne güzel kadın, ne güzel şeklinde bir bakış açısı yerleştirmeliyiz.
Yani en azından hiç düşünmeyen kadına şevk verir.
Kesinlikle.
Böyle şey olur mu diyen erkeğe de çenesini kestirir.
Aynen, kadınlar her yerdedir ve bunu yani normalleştirirsek, insanlara alıştırırsak bence her şey mümkün. Bu şekilde küçük küçük şeylerle başlayabiliriz.
Ama biz, biz ne yapıyoruz? Töreler, şeyler, mafyalar vesaireler diyerek kadın cinayetlerini vesairesini konu alan dizilerimizde bunu özendirir pozisyona getiriyoruz.
O çok çirkin bir şey orası yani.
Yani aslında burada ben kendi üzerime alan kısmıyla cevap veriyorum. Net bir şekilde şunu algıladım Gözde'nin dediğinden. Bir kere en başta işveren Yer açacak. Düzgün bir şekilde.
Kesinlikle.
Kesinlikle.
Niteliği ne olursa olsun, iyi kötü.
İsterse çaycı, sekreter, mühendis, doktor, veteriner hekim ne olursa olsun kadın ya da erkek ayrımını gözetmeden. Bunu kadının yaşamaması lazım. Kadına bir erkeğin farklı şey düşünmemesi lazım. Orada lan Metin'le Sercan'ın, Gözde'yle e, Sevgi'nin hiçbir farkı olmaması gerekiyor. Teşekkür ediyorum.
Evet. Kesinlikle. Rica ederim.
Güzel günler efendim.
Çiçeğimi de çok beğendim.
sekiz Mart Dünya Kadınlar Gününüz de kutlu olsun.
<laughs>
Ben sevgi, sevgiyi getiriyorum.
Teşekkürler.
Sevgi Hanım. Hayatım, ha, kahve mi içeceğim dedim.
Çiçeğimi aldım. Bir kahve de içersek fena olmaz.
Vaktim çok dar.
E, he, ay.
Bu arada bu masa güzel olmadı mı? Vay arkadaş.
Teşekkür ederim. <laughs> Bari bugün şımaralım yani. Bu güzel günde şımaralım.
Bir tek bugün mü şımartıyorum ben seni?
Yok, sen beni hep pamuklara sarıp sarmalıyorsun hayatım.
O kadar da değil, abartma.
İşte laf vurduk da neyse. <laughs>
Kötü mü davranıyorum yani, onu mu demek istiyorsun?
Hayır, çok iyi davranıyorsun hayatım. Ben de sana iyi davranıyorum. Bu karşılıklı.
Aynen öyle.
Ailede olması gereken şeyler.
Az önce Gözde Hanım'la konuştuk.
Evet.
Şimdi konumuz ciddi. Kadın olarak herkes sıkıntı çekiyor ama şu an bu videoda ben bir meslek grubunu konu almak istedim. Çünkü bu mesleğe dahil olmak isteyen bir sürü genç kız var.
Evet.
Yani şu an beş yaşındaki bir kız çocuğu bile ona kimse, hiçbir öküz kalkıp ona öyle bir şey demez de. on on beş yaşındaki bir kız çocuğu veteriner hekim olmak istiyorum anne baba ben dediği zaman onun alabileceği tepkileri az çok tahmin ediyorum. Bazı yerlerde, en azından bazı aile yapılarında hani kadın başına olacak iş değil. Sendeyiz.
Ee, güzel soru oldu aslında.
Sana dendi mi?
Bana dendi mi? Bana dendi ama öyle denmedi. Bazı zorluklardan dolayı, maddi zorluklardan dolayı e, ilk dönemde, üniversiteye hazırlık döneminde evet onu yaşadım. Bir kardeşimiz hariç okuduk ve meslek sahibi insanlar olduk. Burada anne babamın da çok etkisi var sağ olsunlar. Ama maddiyatla ilgili bazı konularda o kadar kız çocuğunu okutmak, ki biz hepimiz kız çocuğuyuz, e, okutmak kolay değil. E, ki çalışan çocuklar olduğumuz için öğretmenlerimizin, bursların yardımıyla biz zaten e, gerçekten ilerleyebildik. O ilk baremi, ilk engeli e, üniversiteye gideceğimiz zaman da yaşadık. Bakabilir miyiz, okutabilir miyiz?
Diye. Çünkü o dönemler,
O öğretmenin önünde saygıyla eğiliyorum.
çünkü o dönemlerde çok fazla kız öğrencilerinin, hani ben ikinciyim ama benim üstüm ablam da çok fazla kız öğrenciyi, e, bu şekilde okutma şansları maddi zorluğu olan ailelerin yoktu ya da korkuyorlardı.
Çok ince bir ayrıntı var ama. Şimdi kız öğrenci okutmak daha mı pahalıya mal oluyor?
Hayır değil. E, işin bir de tabii orada etik, e, algı, yön, şey, durumları da giriyor.
Adet.
Adette, adetten ziyade şu denebiliyor.
Ya erkeğe para harcanır ama
Ha ya ileride evlenecek, ele gidecek konuları geçiyor. Bizim aile için demiyorum. Ama doğuda hala bugün, e, yarın evlenecek, ele gidecek bir çocuk için niye masraf yapayım? Hala deniyor. Biz yaşamadık ama duyduk hani. Sadece babamız maddi olarak zorluğundan dolayı, e, o dönemde gerçekten, e, üstlenmesi evet zorlu bir süreç geçirdi.
bir de çevreden kız çocuğu şehir dışına gönderilir mi gibi bir şey var.
Ki gerçekten şanslıydık ki babam bunlara kulağını tıkadı. Ee, yoksa çevreden bunları söyleyen insanlar evet oldu. Bu ilk önümüze kurulan setti belki de. Hani ilk orada bir duvara tosladık. İkincisinde de bir kadın olarak, e, meslek sahibi olduğumda, kendi kliniğimi açmak istediğimde, açmak istediğimizde bu işin kolay olmayacağını, e, daha devlet işlerinin, e, ki yerlerde bulunduğu, girip başlayabileceğin şekilde bulunmuştu.
Evet, sevgiye iş bulmuşlardı.
Evet, e, devlet memurluk şeyinde, statüsünde. E, orada mesela istediğim desteği göremedim ailemden. E, belki bir kadın olarak, çünkü ailemin, e, düşüncesi de şuydu. Onlara da tabii ki az çok hak veriyorum. Onların şartları, onların görüşleri, dünya görüşlerinden dolayı. Orada kız çocuğu hani o kadar zorluğu var ki bir klinik açmada, e, bunun devlet tarafı.
Bir kere bana güven var bir de.
Tabii.
Biz klinik açtığımız gün evli değildik. Biz nişanlıydık.
Sen o, sen olduğun halde.
Heh.
Orada, e,
Hayır, güven konusunda bana güvensizlik anlamında diyorum.
tabii ki, tabii.
E ben güvenilecek bir adam mıyım belli değil ki, daha e, nişanlıyız çünkü.
Nişanlıyız. Her şey her an bozulabilir.
Ama orada şu giriyor devreye. Bir erkek, ters çevirelim, bir erkek nişanlı erkek olsaydı erkeğin sözüne güvenilirdi.
Orada şöyle bir faktör de var zaten Doruk. Ben onun altını çizmek istiyorum. Bir erkek nişanlıyken dediğin gibi bu işe kalkışsa ya da nişanlı değil ama kliniğimi açacağım dese, e, toplumda genel olarak tamam yapar, biz arkanda destekçiyiz deniyor, girişimci deniyor.
Girişimci derler.
Ama bir kadının, bir bayanın bunu yapabileceğini, gücünün yeteceğini maalesef ki toplum olarak İdrak edilemiyor. Hani o güç bende yok mu? Var. Bende belki bir erkeğe göre daha fazlası var. Çünkü biz kadın olarak bir şeyleri insanlara ispatlamak için daha da çok çalışmak zorunda kalıyoruz. Bunu ben e, kendi hayatımda yaşadım. O ikinci baremdi benim hayatımda. O gün bir karar verdim. Bunu ben biliyorum ama sizin de görmeniz için yapacağım, başardım diyeceğim dedim ve bugün başardım. Tabii ki yalnız değildim. Hayat arkadaşım benim en büyük destekçim. Ne yaptıysak biz beraber yaptık. Ama bir kadının kararlılığı, duruşu, toplumda nerede olacağını asıl belirleyen o kişi oluyor. Yani bizler oluyoruz. Kolay olmuyor evet ama istediğimiz zaman istediğimiz her şeyi yapabilecek güçlü olduğumuzu kendimize hatırlatmamız gerekiyor. Çok mu oldu? <laughs>
Kanalda ilk sustuğum an. Baba biraz müsaade edeceğim. Bir birkaç dakika.
Çekimimiz var babacığım. Farklı bir şeye daha değinebilir miyim Doruk? Ya da soracağım bir şey varsa onun üzerinden gidelim.
Doruk Demirci'nin çenesinin durduğu an. <laughs>
İçinde olan bazı şeyler var. Gerçekten DoBiDa bu konuda sesimizi duyurabildiğimiz, ben gibi, ben hayatta başarı tarafına adım atmış, imza atmış taraftayım. Ama bugün bir ev hanımı, koca bekleyen bir genç kızımız hala evde ve bunlara cevap veremiyor. Ama onun içerisinde o kadar güzel dünyalar var ki en azından onların dili olabileyim. Onun için istiyorum bu hakkı senden. Bugün hayata getirilen bir can varsa onların mimarı biz kadınlarız. Biz olmasak siz olmazdınız. Seni de bir kadın doğurdu. Beni de bir kadın doğurdu. Bir toplumun sağlıklı olmasını istiyorsanız, istiyorsak kadınlara, kadınlarımıza önem vermek zorundayız. Bugün hangi hastalığın altına baksanız psikolojik dendiği zaman çocukluğuna inilir. Çocukluğunda onu büyüten bir kadın, bir anne, temelini koyan, o sevgiyi aşılayan, sevilme ihtiyacını karşılayan, doyuran, acıktığında meme bulacağını bilmek de o insanın ilerideki hayatındaki kadına merhamet edip ya da şiddet uygulamasına sebep veriyor aslında. Çünkü Küçükken, bebekken biz bu duyguları öğreniyoruz. Sen bir baba olarak kadınına, karına, çocuğunun anasına şiddet uygularsan o kadın da o çocuğu istediği kadar iyi yetiştirmeye çalışsın, bir şeyler eksik kalır. Ve sonra ileride topluma vereceği evlat kanserli bir hücre gibi olur. Eğer toplumun sağlıklı olmasını istiyorsanız kanserli hücrenin büyümesini engellersiniz. Önce ailede başlarsınız. Ben anlayamıyorum. Erkekleri anlayamıyorum. Sevgilisindir, ayrılırsın, şiddet uygular, öldürür. Onun duygularına karşılık vermezsin, darp edilirsin. İstediğin gibi giyimini onaylamazlar, darp olursun. Giyiminden, kuşamından dolayı yürürken o iğrenç gözler, tiksindirici şekilde bakışlara maruz kalırsın. Ama ben bir bireyim. Ben bir kadınım. Ben olmasam olmayacak bir toplumda değer görmek zorundayız. Değer vermek zorundasınız.
Değer.
Haklarımızı gütmek zorundasınız. Hiç kimsenin ne olursa olsun bir insan olarak şiddet görmemesi gerekir. Hele bir kadın. Kadına el kalkmaz. Kadınlar çiçektir. Kadına el kaldırılmaz. Kaldırılmamalı. Çünkü sizi sevip saran, yaralarınızı saran, şefkat veren, huzur veren kadınlar. Şu, şu an
Mum getirin.
şu an ben de bir anneyim. Ben de bir erkek çocuk, bir kız çocuk yetiştiriyorum. Her şey, her şey çocukluktan ve değerden başlıyor. Şu an evladıma en güzel öğrettiğim şey insana değer vermesi gerekti. Ayrı bir cins olarak görmemesi gerekti. Çok daha güzel günlerde görüşmek üzere diyelim o zaman.
Sustum lan.
<laughs> Çiçek için teşekkür ederim.
Ama var ya.
Ee, her yıl olduğu gibi, son iki yıldır yani, e, aldığım bütün çiçeklerde hep üç. Üç güldür. Ve bu beni çok çok mutlu eder. Teşekkür ederim.
O zaman yapılması gereken de Bu kısmı kessen mi şu? Sevgi benim büyüğümdür. Yeri geldi dalga geçtim. Yeri geldi saydım sövdüm. Yeri geldi bilinçlendirdim. Yeri geldi eğittim. Yeri geldi öğrettim. Yeri geldi dalga geçilecek pozisyonda maymun ettim kendimi. Ama ben hayatımda öyle bir kadınla büyüdüm ki dediği şu cümle hiçbir zaman, hiçbir zaman aklımdan çıkmayacak kadar çok kez telaffuz edildi bana. Yarın öbür gün biriyle evlendiğin zaman bunun anası hiçbir şey öğretmedi mi? Dedirtme sakın dedi.
Demiyorum.
Benim hayatımdaki birinci kadın o yüzden her zaman o oldu.
Bu zaten Doruk, e, bayrağı almak gibi bir şey. Annen seni bana devretti.
Evet.
Bana emanet etti.
Sonra ikinci kadın sevdiğim, gönül verdiğim kadın oldu. Allah nazarlardan korusun. Üçüncü kadın da bunları bir varismiş gibi aktarmam gereken Deniz oldu. Şu an Deniz'e de Güneş'e de en çok öğretmeyi ve kavramalarını istediğim şey kadın ve erkek hususunda annelerini ne kadar çok sevdiğim ve annelerine ne kadar çok saygı duyduğum. Çünkü bu ikisini kavradıktan sonra hayvana da iyi bakarlar, insana da iyi bakarlar, kadına da iyi bakarlar, çocuğa da, ağaca da. Anne ve baba ilişkisini doğru bir şekilde öğrenen çocuk bu saydıklarımdan hiçbirine gram zarar veremez. Benden bu kadar.
Sizi seviyoruz ya. Seviyoruz.
Nereye gideceğim oraya?
<laughs> Seviyoruz sizi.
<laughs> Dobida da bizim hayatımızda tabii ki çok şeyi e, katıyor ve çıkartıyor. Kattığı çok şey var, çıkarttığı da çok şey var. İsteğimiz şu ki sizin hayatınızda da bazı şeyleri katsın ve bazı şeyleri çıkartsın. Bu kadar. Kendinize iyi bakıyorsunuz.
Kadınlar Gününüz kutlu olsun.
sekiz Mart Kadınlar Gününüz kutlu olsun efendim. İki tane e, bizim en azından kliniğimiz adına bir meslek grubunu temsil eden insan olarak Sevgi ve Gözde'yi aldım. Çünkü hani e, asıl böyle insanlar, daha doğrusu gençlerin, çocukların kafa yorduğu, ben de olacağım duygusunu beslediği meslek gruplarından olduğu için de e, ön plana almak istedim. E, bakış açımız buydu. Kendinize iyi bakıyorsunuz. Ve e, ben daha fazla içimde de tutamayacağım. Tokadı çaktıktan sonra uzun bir sansür duyacaksınız. Benim asıl söylemek istediklerim orada.
Haydi görüşürüz. Kendinize iyi bakıyorsunuz. O kadar çoluk çocuk izliyor.